Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda hem bu haftaya bakış atacağız hem de bizi neler bekliyor bunları konuşacağımız bir video olacak. Hadi başlayalım. Haftaya çok hızlı bir giriş yaptık. Dün gece gelen haberde hem Powell bir video yayınladı hem Adalet Bakanlığı'ndan gelen haberde Powell'a bir mahkeme açıldığı, dava açıldığını görmüş olduk. Burada özellikle yani bahane şuydu, Adalet Bakanlığı'ndan gelen durum şuydu. Fed bina yapımında, Fed binasının yapımında ki şeyde kongreyi kandırdığını söyledi Powell'ın Adalet Bakanlığı. Powell bundan sonra bir video yayınladı. Powell normalde böyle bir şey yapmazdı ama bu herhalde gider ayak Trump'la savaşı iyice alevlendirmek de istiyor olabilir. Burada yayınladığı videoda da bunun gerçekçi olmadığını, hükümetin kendilerinden faiz indirmek indirilmesini istediğini ve bunun için açıldığını, kendilerinde bunu yapmadığını, halkın bağım, halkı düşündüklerini ve Fed'in bağımsızlığının tehlikede olduğunu söylediler aslında. Bu hem piyasaları da biraz germiş durumda şu anda. Vadeli seansa baktığımızda S and P beş yüz sıfır nokta beş eksi de, Nasdaq sıfır nokta yedi eksi de, Dow Jones gene sıfır nokta yedi eksideyken Russell küçük endekslerde small cap'ler sıfır nokta iki eksi. Gene small cap'ler daha iyi durmuş vaziyette piyasaların vadeli tarafında. Altın ve gümüş çok sert hareketler yaptı. Gümüş seksen üç dolara çıkmış durumda. Altın dört bin altı yüz dolara çıkmış durumda. Yani haftaya biraz gerginlikle, hisse tarafında biraz negatifle başlamış durumdayız. Ben ne düşünüyorum derseniz yani bana çok mantıksız geliyor. <clears throat> Ben burada Trump'ı çok haksız buluyorum. Yani bu Fed binasıyla falan olacak bir iş değil. Ama şöyle de bir durum var. dört ay sonra gidecek bir adamı bu kadar sıkıştırmanın da bir alemi yok. Zaten parasal genişleme yapılıyor durumda. Yani Fed bu toplantıyı pas geçse de hiçbir şey değişmeyecek ekonomide. Zaten yani Atlanta Fed'in gelen son raporunda yüzde beşlik bir büyüme bekleniyor Amerikan ekonomisi son çeyrekte. Bunun yani yirmi beş baz puan indirip indirmemesinin hiçbir önemi olmayacak. Ama şöyle bir durum olabilir. Ben bunu gece de düşündüm aslında. Yani hem oradaki Fed üyelerine bir gözdağı verilmiş olabilir. Bakın bizi dinlemezseniz, bizim dediğimizi yapmazsanız sonuç bu olacak. Hem de yeni gelecek bir başkana da gözdağı verilmiş olabilir diye düşünüyorum. Yani kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla hesabı olabilir bence. Ben çok büyük bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Yani burada Powell'ın faiz indirmesi de artık Fed'in bağımsızlığının gittiği anlamında yorumlanabilir. Piyasaları daha da gerebilir. Yani ben Ocak ayında artık zaten yüzde doksan beş pas geçileceği beklentisi var. Büyük ihtimalle de Powell pas geçmeyi düşünecektir artık bence. Bu, bu haftaya gene önemli kılan durumlardan biri de tarife olayı. Tarifeler ertelenecek mi yüksek mahkemeden? Bu cuma günü bekleniyordu. Cuma günkü durum çarşambaya ertelendi ve burada bir şey çıkmadığını gördük. Ben erteleneceğini düşünmüyorum çünkü yüksek yargıçlar falan hepsi Trump'ın elinde yani gerçekten şu anda. Yani Bahis platformu Kalshi'de bunun yüzde yetmiş oranında kaldırılacağını, tarifelerin geçersiz kılınacağı söylense de ben bunun olacağını düşünmüyorum. Bunlar kesinlikle yine bir yol bulacaklardır. Yani bu kadar Amerika sanayi dönüşümünü yapay zeka ile birlikte yaparken bir mahkeme uğruna bu gümrük vergilerinin ben kaldırılacağını, geçersiz kılınacağını hiç hiç düşünmüyorum. Beni burası çok gözümü korkutmuyor ama diyelim ki kaldırıldığı senaryoyu konuşacak olursak bütçe açığının daha da artacağı. Çünkü adam iki yüz milyarlık tahvil alınacağını konut tarafından söyledi. Askeri taraftaki harcamayı yüzde yetmiş arttıracağını söyledi. Gümrük vergisi gelirlerinin de ödeneceği senaryoda bu bütçe açığını daha da arttıracaktır ve A B D hazine kağıtlarının, uzun vadeli hazine kağıtlarının çok hızlıca bir dört buçuğa falan gittiği dönemi görebiliriz burada. Hani diyeceksiniz ki enflasyonun ama etkisini daha düşürecektir. Zaten enflasyonist bir etki pek fazla olmadığını, Powell'ın da tek seferlik enflasyon yarattığını bu gümrük vergilerini söylemiş durumda. Ben o yüzden kaldırılmasının piyasa için daha kötü bir senaryo olduğunu düşünenlerdenim. Bu haftaya bakacak olursak ise önce Cuma günkü tarım dışı istihdam verisiyle başlayalım bence. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi benim beklediğim gibi piyasaları da Fed'e karşı bir tutum sergiletecek bir durumda gelmedi. Beklentiye çok yakın geldi. Yani hem işsizlik biraz beklenti aşağısı geldi. Yani ben orada demiştim Fed'i hareket etmeye zorlayacak bir veri gelmesini beklemiyorum. Enflasyon tarafında da ben beklemiyorum. Burada sıfır nokta üçlük bir beklenti var enflasyon tarafında. yüzde iki nokta yedilik bir manşet enflasyon beklentisi var. Ben beklentinin üstünde gelmesini zerre beklemiyorum. Bence ya beklenti dahilinde gelecektir ya beklenti aşağısında gelecektir. Bunun da başlıca sebebi hiç şüphesiz ki petrol fiyatlarının çok çok düşmüş olması. elli dokuz altmış dolarda çok uzun süredir seyrediyoruz. Bu ister istemez bir deflasyonist bir etki yaratacaktır enflasyonda. Dezenflasyon süreci devam edecektir. Burada baktığımızda ben yani çarşamba günü piyasaların yukarı gitmesinin daha da mümkün olduğunu düşünenlerdenim ama bu Powell olayı tabii ki de bizi bugün suni olarak bir belirsizlik yaratmış durumda, bir baskı yaratmış durumda. Baktığımızda da yani bu haftayı belki de daha az kazançlı geçirebileceğimizi düşünmeye de başladım. Ama hala ben bu hafta için pozitif seyrimi koruyorum piyasalar adına. Ben bu ay için pozitif seyrimi koruyorum. Çünkü Ocak ayı barometresinde de genelde Ocak ayı nasıl geçerse piyasaların öyle geçtiği bir durumu var. Ve Ocak ayı şu anda da S and P beş yüzün yüzde bir nokta yedilik bir pozitif seyre gittiğini görüyoruz. Hisseler tarafında da çok çok negatiflik bir durum yok. Yani enerji tarafı yüzde bir civarı bir negatifte gidiyor.
Magnificent Seven tarafı yüzde bir civarı, Nvidia yüzde bir negatifte baktığımızda. Burada yani N Cloud tarafı yüzde bir iki pozitif durumda gidiyor şu anda. Ya o tarafta da çok çok şu anda ahlar vahlar içinde olacağımız bir durum yok. Haftaya yatay, biraz negatif, biraz yatay bazı endeks, bazı sektörlerde başlamış durumdayız. Bakalım bu haftayı nasıl geçireceğimize, hem enflasyon verisi var. Gene de riskten kaçınmanızı öneririm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük de bu kadar. Hepinize bol kazançlar diliyorum.